Of, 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 of!
Ne oldu? Halloldu mu kapılar? Çıkabilir miyiz artık?
Hayır.
Niye?
Çünkü kapıları sihirle kilitlemişler. Sihirle kilitlenen kapıları da ancak sihirleyen kişi açabilir.
Ne biçim akrabalarımız var anlamıyorum ki. Niye böyle şeyler yapıyorlar?
Çünkü büyük babaannemizden bize miras kalan sihir kitabını istiyorlar.
Kesin 5 kuruş parasız kaldılar. Son çare sihir kitabını ele geçirip para basacaklar.
Tabii tabii.
Ya bizim bir an önce bu işi çözümlememiz lazım. Yoksa yukarıda Selim'le Ceren bilardo oynamaktan sıkılıp her an aşağıya inebilirler.
İyi de bizim bilardo masamız yok ki.
Artık var.
Neyse fazla telaşlanmayın. Bizim ailede olur bu tip tartışmalar. Çok uzun sürmez. En fazla 2-3 yılda çözülür.
Ne?
Of.
Hayırdır Selim? Yüzünden düşen bin parça yemek takımı. <laughs>
Ben senin kadar ballı kız görmedim Ceren.
Herhalde ballıyım canım. Çünkü benim sülalem Balkanlardan geliyor. <laughs> Ay ben ne komik bir kızım ya.
Ayşegül, Cenk'le Murat aradı. Bizi bekliyorlar. Alarm tamir olduysa çıkalım artık.
Tamam. Çıkalım da önce bir el bowling mi oynasak ha?
Bowling mi?
Sizin evde bowling salonu mu var?
Evet, tabii ki var. Hatta size göstereyim. Hadi gelin.
Vay be.
Ama sizin fazla vaktiniz yok.
Üf. Yani bu Dürüye de inatçının tekidir. Ne yapacağız Selda?
Ne mi yapacağız? Onların yaptığını yapacağız abla.
Öyle dursun. Oh, oh, oh. Oh,
oh yandan. Oh, oh. Kısasa kısas, göze göz, dişe diş, sihire, sihir. Ay.
Selda, bu çözüm değil. Gidip konuşmayı deneyelim. Ne? Hakan Peker'den Hey George versene borç mu? Aa, bunlar kaşınıyor artık. Saldır Selda.
Durun. Yeter artık. Karar verdim, sihir kitabını onlara vereceğim. Bu iş daha fazla uzasın istemiyorum.
Ne?
Ha şöyle yola gelin bakalım. Bizimle kimse başa çıkamaz. Bir şey alırız dedik mi alırız.
Bravo, bravo.
Ver bakalım. Bravo. Gelsin sihirler, gelsin paralar.
Zengin olduk.
Kardeşim 40 yılda bir banyo yapacağım, orada da rahat yok. Gene mi siz?
Bırak kardeşim. Banyodayım, huzur içerisindeyim. Zırt telefon, ne oluyor? Dürüye Hanım ruhsatsız sihir yaparken yakalanıyor. Bırak PPP'yi, ne PP'si? Sensin PPP. Kardeşim, ben senin sihir ruhsatını geçen ay almadım mı? Sahil kasabalarında gece saat 2'den sonra yüksek sesle müzik yayını yapmak yasak olduğu için ve sen bu yasağa uymadığın için. Ha? Ya iki tane sihir biliyorsun, onu da abuk sabuk yapıyorsun be kadın.
Ay pardon Ferit.
Kes kes. Gelelim sana. O elindeki kitap, telefon defteri mi? Ha? Önüne gelene verilir mi? Diyelim Kenan Doğulu konserindesin. Çok gürültülü geldi müzik, sıkıldın. Kenan, al şu kitabı da sus mu diyeceksin. Hadi Mustafa Sandal olsa bir derece. Pardon. Alo. Anne ne var? Ne var anne? Ha? Vallahi ıslak çıkmadım anne. Al kuru başım. Anne dışarıda 40 derece hava var. Yaprak kımıldamıyor, ıslak çıksam ne olacak? Kurur. Buharlaşıyorum. Ne? Anne tamam. Anne tamam. Açın açın kapıları. Doğru İzmir'e marş marş.
Bir kere o kitapta bizim de hakkımız var.
Evet, evet. Nah var. Nah var, nah var kardeşim. Bir kere büyük büyük annenizin miras belgesi cebimde. Kadın orada yazıyor. Kitabı mı istiyorsunuz yoksa parayla beraber Bodrum'daki, Fethiye'deki, Marmaris'teki arsaları mı? Para istemişsiniz. E ne oldu şimdi? Yediniz parayı. Ondan sonra bu gariban çocuğun elindeki kitaba musallat oluyorsunuz.
İyi ama biz o paralarla yatırım yaptık değil mi?
Nereye?
At yarışına.
Aferin. At yarışına öyle mi? Dur ben sana o parayı geri almanın bir yolunu öğreteyim.
Tiyo mu vereceğim Ferit abi?
Yok anam, saman vereceğim. Şimdi girersin antrenmanına, birinciliği hak edersin, paranı alırsın canım. Dürüye, sen de aç şu kapıyı, sinirlendirme beni hadi.
Ay tamam Ferit, sinirlenme.
<laughs> Ya Selim, senin becerebildiğin bir oyun var mı?
Çok şanslısın Ceren, çok. Aa, hoş geldiniz. Ayşegül'ün eniştesiydiniz değil mi?
Ay. Ah ya ya <laughs> ya.
Geçen hafta karşılaşmıştık.
Hatırladın mı? Ceren'le Selim. Hani geçen hafta. <laughs>
Pardon. Anne tamam, toplantıdayım.
Ay Japonlar ne kadar ilerlemiş öyle değil mi? Şey teknolojide yani. <laughs> Biz daha fazla Cenk'le Murat'ı bekletmeyelim isterseniz gidelim. Hadi. Görüşürüz.
İyi günler.
Görüşürüz.
Biz de müsaadeni isteyelim istersen Ferit.
Hadi bakalım güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Hadi. Hadi tıkıdık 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 hadi.
Ferit, çok sağ ol. Tam zamanında geldin. Bizden bir isteğin var mı?
Maydanozun var mı Melda? Annem telefonda ısrar etti, dönerken getireceğim dedi.
Hemen getireyim.
<laughs> Selda, aslında maydanoz falan bahane.
Ya.
Senden yalnız kalmak istedim, anlıyorsun değil mi?
Aa.
Sana bir sorum var cici.
Neymiş?
Kim bu Dilaver kim? Ve nerede bu herif?
Ne bilsem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.